Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta harika katil bebekten kaçıp bu dünyanın gizemlerini çözmeye çalışacağız. Yanımızda Kübra Nisa, Dorişkon ve Ahmet'in var. Ahmet'in kafası yok. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk abi, kafamı çaldı bebek.
Hoş bulduk.
Ahmet kafanı galiba emzirmek için kardeşim çekmiş, çupluk diye almış kafanı götürmüş kardeşim ya.
Evet abi.
Kafanı da kurtaracağız, merak etme Ahmet'im. Şimdi arkadaşlar oyunumuzda çok gizemli bir dünyadayız. Buradaki sırları çözmeye çalışacağız. Kübra'cığım ilk olarak anahtarlarımız var ve on beş tane şeker toplamak zorundayız.
Efendim.
Tıpkı senin gibi Kübra'cığım.
Oo.
Bak şekerlerin rengi de seninle aynı şu anda, görüyor musun?
Ay çok güzel.
Evet arkadaşlar, ondan dolayı yavaştan etrafı gezeceğiz.
Evet pembe.
Haritayı tamamlayacağız ve şekerleri toplayacağız.
Dur dur gitme. Han Kanal geri gel.
Ne? Ne oldu? Ne oldu?
Önce çarkı çevir. Özellik al. Çok etkisi var.
Öyle mi? Hemen bakalım.
Evet.
Günlük dönüş diyor. Döndürelim arkadaşlar. Dönüyor, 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 dönüyor. Ve bakalım ne veriyor? Enerji içeceği.
Çilingir.
Aa, bana enerji içeceği verdi. O zaman içeyim arkadaş ben. Lokur lokur.
Bende de var ondan.
Bakayım.
Süresi var onun.
Oha, altı yüz saniye mi? altı yüz saniye kaç dakika yapıyor Kübra?
on dakika falan yapıyor. Böyle altmışa.
Ben bitiririm onu. Aa, anahtarı buldum.
Evet.
Mavi anahtarın var mı? Gel gel. Şekerimizi alalım. Kübra bitiriyoruz mu lan altı yüz saniye içinde? Var mısın?
Bitiriyoruz be Han kanalım. Varım tabii.
Ne yapıyorum? Kız balonları patla...
Ay. <chuckles>
Lan. Lan Kübra bir dur ya. Gözünü seveyim. Heh.
Deprem mi oluyor?
Nasıl?
Ne?
<laughs> Oyunda.
Oyunda mı?
Ya Dora.
Evet. <chuckles>
Bunun şakası olmaz kardeşim.
Abi, hayır oyunda abi.
Gözünü seveyim, ödüm kap.
<laughs> Öyle oldu gibi oldu.
Gel gel Kübra, levyeyi aldık. Levyeyle nereye açacağız acaba? Şimdi onu da öğrenmek <laughs> zorundayız. Evet. Hop.
Gel gel. Fıçık gittik.
Şimdi arkadaşlar iki tane sugar'ımızı topladık. Şekerimizi topladık. Geriye altı yüz elli, şey beş yüz elli saniyemiz kaldı. Kübra gel, benden ayrılma.
Hayır hayır gel bu tarafa gel. Orada değil.
Nereden biliyorsun sen ya?
Bebek geliyor koş.
Al işte katil bebek geliyor. Senin yüzünden geliyor. Bizi emzürecek. Çabuk gel. Oha.
Bak yerini gösteriyor bak.
Ben de göstermiyor bir yer. Aha burasıymış.
Ben de gösteriyor bak.
Açtık. Ve kırpısı anahtar verdi. Kırpısı anahtar. İşe yarar mı? Yarar.
Gel bunun da yerini gösteriyor bana.
Abi bana gerçekten hiçbirinin yerini göstermiyor ama Kübra'yı takip edince buluyorum. Aha bir tane daha şeker. Aldık. Hadi geçelim diğer dünyaya. Şimdi burada farklı bir dünyaya geldik. Burada iksirler var. Koyalım yerli yerince. Birinciyi koydum. İkinciyi aldım. İkinciyi de koydum. Üçüncü üst katta.
Evet.
Kübra bir rekor mu geliyor? Ne geliyor? Anlamadım gitti.
Uuu.
Bir kapı açılma sesi geliyor üst katta. Evet, gerçekten açılmış.
Oley. Dur dur gitme sakın. Bak buradakileri al.
Şeker, iksir ve anahtar. Arkadaşlar bunları aldık. Devam edelim Kübra'cığım.
İşte geldik.
Şimdi bizim yeşil kapıyı bulmamız lazım ki anahtarı elimizde.
Ben hatırlıyorum.
Var mı Fik? Görüyor mu gene?
Mavi kapıyı, mavi kapıyı açtığımızdaki yer. Hatırlamıyor musun? Orada vardı.
Aa doğru doğru, gel gel, ben biliyorum onu. Gel.
Mavi kapının içindeydi yeşil kapı.
Koş. Evet evet bak mavi kapımız da burada zaten.
Kübra çok saniyemiz kalmadı. Acele et. Evet. Şu anda arkadaşlar koşturuyoruz ve şu sağ tarafı çıkırt diye açtık. İçerisinde efendim.
Abi abla size bir şey diyeceğim. O koşma hızı bitince de yine koşuyor.
Şöyle. Ha, iyi bari süre bitince.
Doracığım bizim için koşmanın bir önemi yok canım. Biz yine de şey yapmaya çalışıyoruz. Rekor kırmaya çalışıyoruz Kübra'cığımla.
He tamam abi.
Kız Kübra gelsene, anahtarı bulmuşuz. Burada kırmızı anahtarı da açalım.
Bir dakika.
Çabuk gel.
Heh, pıçık.
Bir şey söyleyeceğim. Bir sürü şey topladık. Beş tane şekerimiz var ama. Daha oyun daha oyunun yarısına gelmedik herhalde biz.
Evet.
Gel.
Haritanın içinde dolaşmamız gerekiyor galiba.
Aynen, birazdan dolaşmaya başlayacağız bu gidişle. Kübra Nisa'yı bekliyorum.
Ay.
Kız bir sakin atla. Lan sakin atla, sakin.
<chuckles>
Heh.
Ya of. Heyecan yaptım.
Ya illa bir önündekini atla. Heh.
Ya.
Ya.
<chuckles> Ya niye düşüyor ya?
Evet arkadaşlar.
Heh geldim. Yüz yıl sonra.
Yorumları hissediyorum şu anda.
Noob, noob abla. <chuckles>
Noob abla aynen. Evet şimdi arkadaşlar beş adet şekerimiz var. Yeni olarak çekiç bulduk. Aa, çekiçin yerini gösteriyor.
Evet evet bana da gösteriyor.
Aa.
Bu yeni gelmiş galiba oyuna.
İnanılmaz arkadaş. Aa bir dakika, hayır göstermiyormuş lan.
Aa, ama bu da buradaydı. Gel gel hatırlıyorum ben. Buralarda olması lazım.
Gel bir deneyelim şansımızı bakalım. Evet tavşik burada. Bizim hala bulmamız gereken beyaz anahtar lazım Kübra'cığım. Şeker lazım. Bir sürü.
Evet.
Ah şeker buldum, gel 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 gel.
Ay yaşasın.
altı tane şeker. Hadi neredeyse yüzde ellisini tamamlamak üzereyiz.
Ölürsem atlarım camdan aşağı. Abi çok şeyim var.
Kaç kaç.
Ölecek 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 ölecek.
Yaşıyorum.
<chuckles> Tebrik ederiz.
Tüh be. Evet arkadaşlar bu arada oyuna başlar başlamaz siz de lütfen çarkınızı çevirin, yoksa oyunda aşırı derecede yavaş gidiyorsunuz. Bir tane daha şeker buldum. Neredeyse yüzde ellisine artık vardı Kübra'cığım. Çünkü yedi yedi on dört.
Abi abla.
Yedi tane benim.
Aha buldum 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 gel. Çat.
Abi abla.
Oo. Aha buldum iksiri.
Süper. Ahmet ne diyorsun?
Efendim Ahmet.
Hız özelliği yalan. Her şey kötü. Oyundaki en iyi şey bu.
Neymiş ki?
Ne diyor ki ya bu? Nasıl bir cümle kurdu?
Nasıl bir özellik geldi ki ona?
Söyle. Heh, söyle.
Abi abla.
Ya niye Kübra bu bu kadar ballandırıyor söyleyeceği şeyleri?
Oynak toş. Bu neydi ya?
Bir an önce söylemiyor.
Söyle artık heyecan yaptık.
Abi e, satıyorum bunu size on bin liraya.
Hadi. O vermiyorum.
Yok artık.
<laughs> Vermiyorum direkt cevap.
A- abi direkt tüm kapıları sınırsız açıyorum.
Oha.
Oo, yok
Hiç
Elektriği açamıyorsundur
artık.
anahtar da bulmuyorum.
abi.
Ona bakacağız, göreceğiz abi.
Allah belanı, kaç kaç Kübra.
Kaçıyorum.
Oğlum buna ne oluyor lan? Gözü falan döndü, bir şeyler oldu. Kaşı falan pırttırdı. Abi burada üç tane elektrik açmamız lazımmış. Görevimiz buymuş. Oha bebek, objelerin içinden geçiyorum bebek.
Oğlum ben yavaş gitsem bundan nasıl kaçacaktık? Bayağı güçlüymüş.
İmkansız. Hii, benim sürem bitti ve yavaşladım.
Oha nasıl yavaşladın?
Aa, bak yavaşım artık.
Biraz. İçecek tekrar çıkmadı mı? Dora çıkıyor dedi.
Abi, abla ben de öyleydi.
Bir tane
<laughs>
benim süresi
Bak gülüyor.
Bana bug olmuş.
bitti.
<laughs>
<laughs>
Beni yakalayabilir Hakan ağacım.
Kübra. Saklanacak bir delik bul.
Buldum.
Ben de bu arada hemen tekrardan elektriklerini açtım. Kapıya doğru ilerliyorum şu anda. Çabuk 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 çabuk. Buradan gittik, buradan gittik. Üç tane ışık vardı. Bir tanesi beyaz şeydi, yeşildi. Diğerleri kırmızıydı. Hepsi yeşil olmuş, açılmış. Girdik içeri. Beyaz anahtar Kübra.
Ben de gelmeye çalışıyorum. Hayvan gibi bebek beni kovalıyor.
Ben Kübra'yı bekleyeyim.
Hayır ya. Ne ya?
Ya Kübra yakalandı. Kübra'nın artık finali görme ihtimali çok düşük arkadaşlar. Yani
Evet, imkansız.
imkansız gibi bir şey. Lan ne güzel yerlerini gösteriyordu bu objelerin. Niye göstermez oldu bu oyun ya? Bu ne?
Bebek çok çabuk yakalıyor ya.
Ha şey portal. Abi portala şekerlerimizi dizdik. dokuz adet şekerim vardı. Hepsini dizdim. Şöyle bir bakayım. Hmm. Evet bu arada benim de iki yüz saniyem kaldı. Şimdi bu beyaz kapı. Beyaz kapı şeyin öncesindeydi. Şuradan git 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 git. Çabuk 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 çabuk. Hadi beyaz kapı. Hadi beyaz kapı. Bak aklımda tuttum seni oğlum. Hadi be beyaz kapı be. Evet iki yüz saniyenin altına düşmeye başladık arkadaşlar. Abi bir tane beyaz kapı arıyorum sadece şu an.
Hakan ağacım, e, sağ tarafta ileride olması lazım, dipte.
Hı. Buldum. Buldum buldum. İşte bu. İçinden üç tane şeker çıktı arkadaşlar ama hala benim üç adet şekere ihtiyacım var. Onlar da büyük ihtimalle haritanın etrafında bir yerlere gizlenmiş durumda olduklarını düşünüyorum. Şimdi bunları rastgele bulacağız. Mesela bir tane örnek direkt çıktı. İlkini topladık. Koştuk koştuk koştuk. Bu robot bebek çok yakın. Abi bir tane daha bulalım. Vallahi sonuncuyu bulurum gibi hissediyorum.
Hakan ağacım, e, hızın gidene kadar bul.
Hı.
Çünkü hızın gidince o kadar yavaşlıyorsun ki imkansız oyunu bitirmek resmen ya.
Kübik aynı şeyi deniyorum. Eminim ben de şu an senin hislerini hissediyorum. Merak etme. Ayda. Abi lütfen ama ya. İki tane şeker için birbirimizi mi kıracağız kardeşim? İki tane şeker alt üstü ya. Aha bir tane daha buldum. Son bir şeker.
Lan son şeker nerededir acaba? Burada değil abi. Burayı çok gezdik. Şu aralarda falan bir yerde kaldı abi o kesinlikle. Oğlum ne kadar uzun bir yer, git git bitmiyor. Heh. Burası zaten şeyin yanı. Evet, son şekerimizi arıyoruz. Burayı da biliyorum abi. Tamam, şuradan bir geçelim. Son şekeri bir bulsam çok rahat edeceğim. seksen saniye kaldı Allah. Lan bulamazsam çok kötü olacak.
Çabuk çabuk.
Bir de robota gitgide yakın takılıyorum falan. Abi güvenli bölgenin oralardayım ya. Şimdi benim hiç çıkış yapmadığım bir yer olması lazım abi. Ne haber Kübik?
Merhaba. <chuckles> Ne olsun ki böyle dolanıyorum avare avare.
<laughs> Abi
Ne haber Dora?
iyiyim abi. Kolay gelsin.
Kardeşim bir şeker arıyorum da kusura bakmayın size. Öyle selam verip geçiyorum.
<laughs> Yok abi.
Normalde yan yana koşardık da. Zamanım yok, zamanı.
Bebek geliyor.
Allah'ım ne olur şu şeker bir yer an önce önüme çıksın bir yerde.
A train olsan abi.
A treni mi?
Abi I can't stop, I can't stop.
Yok yok.
Merhaba Ahmet.
Merhaba abi.
Abi gerçekten haritada gezmediğim yer kalmadı. Son şekeri bulamıyorum.
İyice bak. Ee, diğer taraflara da bak.
Gizli alanlara girmeye başladım artık.
Kırmızı kapıyı bulamıyorum ya.
Son on saniye.
Öf. Olamaz. Çabuk.
Şaka gibi iki tane şekerim kaldı. Onları da bulamıyorum.
Aa, pilim bitti. Evet abi oyun öyle oyun öyle bir yavaşladı ki.
Vallahi buldum.
Aa, ah, şu an.
Berbat oluyor değil mi?
Aynen öyle. Şimdi haritanın herhangi bir yerinde kalması kadar kötü bir şey yok arkadaşlar. Çünkü haritada her yerde olabilir. Yani bir gizli bir kapının içinde kalmış olsa en azından oraya girip bulursunuz ama böyleyken bulamıyorsun abi. Çok daha zor. Daha demin baktığım yerlere tekrar bakıyorum gözümden kaçmış olabilir mi diye. Evet, şu ana kadar hiç karşılaşamadım abi şekerle mekerle.
Abi son şeker bende de yok.
Efendim canım.
Bunu bebek yedi.
Nasıl bebek yedi Ahmet ya? İkimiz de...
Aha.
Ne haber lan?
Abi gel gel, bende de son şeker yok.
E ne yapalım abi, şeker yok diye gidelim mi?
Gel gidelim, boş ver abi.
E ben kapıyı açmak istiyorum.
Açmayalım. Abi bir şey olmaz.
Ya açalım açalım Ahmet.
<chuckles>
Bulmamız lazım kardeşim onu. Oğlum son şekeri bir bulsam var ya çok mutlu olacağım ya.
O zaman bulalım.
Lan bir tane şeker be.
Ahmet yaratık yakın. Eyvah.
Öldüm. Oh.
Öldüm mü? Buldum.
Yok.
Vallahi bu buldum ama bebek de buldum. Allah. Heh. Ahmet burada burada son şeker. Şunun arkasında.
Nerede abi?
Sağda bak.
Ben bebeği kendi üstüme çekiyorum.
Buldun mu? Ahmet.
Alacağım. Aldım. Aldım, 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 aldım.
Ben kaçıyorum abi.
Ben bebeği kendi üstüme çekiyorum siz biraz rahat edin diye.
Eyvah. Sağ olasın kübik. Şu an arada coşuyor köpek. Şey köpek diyorum, bebek.
Köpek.
Abi bir şey diyeceğim.
<chuckles>
Heh.
Ben şey hiç beyaz anahtarı falan almadan maymuncukla geçtim ha.
Ahmetciğim maymuncuğun yararı varmış gerçekten. Hiçbir şey söylemiyorum sana.
<chuckles>
Hadi maymuncuk bize son kapıyı da buldursun. Portalı da buldursun. Aa buldum lan portalı. Gel gel Ahmet, bitirdik.
Hepsi maymuncuğun marifeti.
Abi inanılmaz bir sürede yani şu oyunu şu kadar hızlı bitirebileceğimi hiç aklımın ucundan geçirmiyordum. Portal açıldı. Şeker portalının içine girdik. Burada üç adet bebek var. Şimdi buradan tuşa basıyoruz. Bastık mı? Bastık. Şimdi bunlar iksir istiyor. Orada iksir topladık ya. Onları buraya dolduruyoruz. Birinciye mavi, şey kırmızı. İkinciye mavi. Üçüncüye de yeşil. Evet, hepsini birleştirdik ve tuşa bum diye bastık. Patladı. Evet. Nereye geldik Ahmet?
Savaşa gidiyoruz.
Poppy Playtime fabrikasına gelmiş gibiyiz. Delikler var.
Aynen o öyle
A, Huggy Wuggy'ler
Aha!
tam olarak.
geliyor.
Oğlum bebekler geliyor. Sık sık Ahmet.
Huggy Baby'ler yürüyün gidin buradan.
<chuckles>
Lan!
Abi.
Ahmet çok fena geliyorlar kardeşim. Ben kesin öleceğim burada abi.
Vallahi tam aim geliştirmek için yani. Oh.
Bir de Ahmet'e çarpıyorum arada ben. Nasıl oluyorsa o.
Abi önümde.
Allah! Abi bu niye bu kadar zor oldu ya? Bu böyle olmamalıydı. Evet arkadaşlar şu anda hala hayatta kalan belli başlı yaratıklarımız var. Hepsi birer cana tekamül ediyor abi. O çok kötü olmuş. Müzik de gitgide gaza geliyor arkada. Doğru, doğru. Bu da gitti. Evet, bebeklerin yerini anlamak için müziğe duymam gerekiyor tabii ki doğal olarak. Evet. İyi bir ayarını sağladık abi. Kötü değil şu anda. Son yedi bebek, altı bebek, beş bebek, dört bebek, üç bebek, Bir bebek. Evet bir bebek. Bitti bebek. Kazandığını mı düşünüyorsun?
Bebek bana diyor how dare you diyor.
Vay be.
O kadar oğlum o kadar saattir uğraşıyoruz. Kazandığını mı zannediyorsun? Ayıp değil mi ya? Evet kazandım. Oha oyundan attı. Evet. Arkadaşlar bir videomuzun daha geldik sonuna. Niye böyle olduğuna dair hiçbir fikrim yok ama gerçekten şu anda çok şaşırıyorum. Lütfen kendinize çok dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde bebeğin gizemleriyle devam edeceğiz. Şimdilik hoşçakalın, bay bayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.